KLAS Game sponsorluğunda yepyeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bu bölümde sizlerle Black Mummy avlıyoruz. Evet, bildiğiniz üzere bir karar aldık. Dedik PvE slotlarında oyuncuların hali ne durumda, hep beraber bir inceleyelim. Tabi yönetim bu tarafı görecek mi, videoları izliyor mu bilmiyoruz. Bu bir sır. Ama ben Narun Tower'daki farm videolarıyla beraber buraları da inceleyeceğim. Belki onlar için bir fikir ışığı, sizler için de bir yol gösterici olabilir. En azından her slotta bir saat farm atarak hani günlük PvE oyuncularının ne yapabileceğini analiz yapmaya çalışıyoruz. Burada full AP ile 3K AP ile bu şekilde bir farm atacağız SC'li şekilde veya bilmiyorum buffer'da olabilirim. Onun sonrasında sizlerle analiz yapacağız. Sizler bu videonun sonuna yorumlarınızı kesinlikle yazın. Geçenki videoda olduğu gibi burada da fikirlerimizi tartışalım. Bakalım şöyle başlayalım. Bir saat sonra neler bizi bekliyor hep beraber görelim. Videoyu beğendiyseniz, kanala abone olduysanız hemen şöyle bir kurulalım bakalım abi. Devam.
Evet dostlar, bir saatlik yayın esnasında yaptığımız farm bitti. Arkadaşların göz önünde yaptık ve dediler ki 3-4 M'i geçmeyecek kanka, boşa yoruyorsun kendini, istatistik almaya değmez. Ben de inadına spoiler vermeyin, bir görelim bakalım dedim. Şeffaf bir şekilde şimdi sizle göreceğiz. Hani gerek yönetim gerek de oyuncular tarafından, PvP taraftarı oyuncular tarafından işte kanka DV'de bağlanamıyorsanız, bir şeyler yapamıyorsanız PvE haritalarını deneyin, orada da bir şeyler yaparsınız, char dizersiniz diyenler vardı. Bakalım totalde ne para bırakacak? Bir hep beraber görelim. Ben merak ediyorum. 5M bandını geçebileceğiz mi bakalım. Her şeyimizi kullanarak bu arada. Hani max seviyede atak, max seviyede atak, max seviyede pot. Niye iki kere atak dedim? Bir de üstüne RPR Hammer kullandık. Bakalım ne kadar fark ettirecek. Hep beraber göreceğiz. 1M de buradan geldi. Çantanın birisinden. Çok umut vadeden bir drop oranı <laughs> değil gibi ama bakalım. Yine de hepsini test edelim. Şuradan da şunları elden çıkardık mı? Total masrafı ve parayı hesaplamadan direkt olarak size, bu da 25K yapıyor da bunu şeylere, Lucky'lerde kullanırız. 3M 150K para biriktirmişiz. Bunların tanesi ne kadar hesabını siz yapıyorsunuz. Atağınız ne kadar hesabını siz yapıyorsunuz. Harcadığınız pot ne kadar hesabını siz yapıyorsunuz ve günün sonunda 3M bir saatte sizi kurtarır mı siz düşünüyorsunuz. Ben ortalama 2M diye yorumladım. Tamam mı? 2M civarı para bıraktı diye yorumladım. 1 saatte 2M para kazandığımızı varsayarsak 10 saatte 20M. Yani <laughs> farm atarak PvE haritasında hiçbir şekilde jumbo drop gelmeden, yani işte bir Hatred, bir Imperial parça almadan low class bir slotta 35-40 yılda herhalde bir char dizersiniz diye düşünüyorum. <laughs> Benim şahsi fikrim hala oyunda PvE kısmında eksikler var. Bu slot başlangıçtı. Yine Lizard, Stinger, diğer yerlere de gideceğiz. Bakalım oralarda ne veriyor. Kertenkelesinden tutun da Earth Golem'ine kadar, en zor moblara kadar farm atacağız. PvE kısmında bir şeyler yaparak elde edebilirsiniz diyen dostlarımıza ve diğer arkadaşlara cevap niteliğinde videolar gelmeye devam edecek. Hayırlısı olsun diyelim bakalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrardan görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakın.